Değiştir. Dur.
Biliyorsun değil mi?
Sesini aç bakayım biraz.
Aslan gibi benim karım olacaktın.
Kız o kadar da değil.
Ya bunlar söylenmiş.
Kız sen yoksa bana sağır mı demek istersin?
Ya bunlar Yani-
Aa, estağfurullah Pembe abla. Ay, ne alakası var?
Sus konuşma.
bunlar söylenmiş.
Kız sesini biraz.
Yani Bülent'i sokmasaydın
Dursun bu kanal böyle Pembe abla.
bir şeyler Çok ciddiydim diyor.
Durmasın, değiştir.
Ben de dinlesem.
Kız bu ne biçim program? Allah seni ne yapmasın bilmem ki kız. Değiştir onu.
Allah Allah. Bu televizyonun kumandasını kim kırdı be? Tamir etmek lazım.
Önemli değildir baba. Uzaktan komandomuz bozulduysa ya yakından komandomuz vardır. Onunla idare ederiz. Değiştir kız yakından komando.
Birlikte seç. La havle ve la kuvvete. Pembe abla ben hep böyle burada mı duracağım ha?
Konuşma kız. Tabii duracaksın. Değiştir bakayım, bir de para verip komandoyu mu tamir ettireceğim? Hadi.
Tövbe tövbe.
Sultan, ben de seninle konuşmaya gelirdim.
Ne konuşacaksın kız sen benimle?
Şey diyecektim. Acaba Ferhat'la benim aramı yapar mısın? Anlarsın ya, evlenmek isterim Ferhat'la.
Kız bana baksana sen. Benim cami duvarına benzer bir halim var lan.
Yok.
Madem yok, niye eceli gelen her köpek soluğu benim yanımda alır ha? Kız boğarım seni, boğarım!
Aa, bırak be! Ne kızarsın? Siz kardeş olduğunuza göre artık evlenemezsiniz. Bari ben evleneyim.
Doğru. Kardeşler evlenemez be zilli karı. Ama ölüler de evlenemezler. Kız ben şimdi seni öldürmez miyim he? Öldürmez miyim lan ben?
Allah Allah ya Sultan!
Bak bak bir de kendini insan
Sultan dur ya! Sultan! Sultan dur ya! Dur Sultan durmasana ya! Ya Sultan dur, öldüreceksin kızı ya Sultan! Sultan dur! Sultan!
Ya bırak!
Sultan! Sultan dur ya!
Abinin lafını dinlersen iyi edersin Sultan.
Sultan!
Bak hala dersini almamışsın.
Sultan!
Ya bırak!
Sultan dur! Ya Sultan! Ya dursana ya! Ya Sultan dur ya! Dur Şahanem dur! Şahanem dur!
Ne şahanesi lan? İnsan kardeşi şahane değil mi lan?
Ya Şahanem ben de bu kardeşlik meselesi için geldim zaten ya. Biz kardeş değiliz galiba.
Ne dersin sen?
Yemin ederim Şahanem. Gel babam her şeyi anlatsın bize inceden inceye. Gel. Gelsene ya. Şahanem. Ya gel ya.